Yaman. Ee, Kuzey'in ilacını içmesi lazım. Odasından alabilir miyim?
Ben getiririm.
Ne saklıyorsun sen?
Bir şey yok.
Ben halüsinasyon mu gördüm az önce?
Abi, bütün evi aradım. Niye buraya saklandın sen?
Tamam saklanmadım, gel. Hasta oldum biraz. Hemşire ablam bana bakıyor, merak etme.
Etmiyorum. Annemi istiyorum. Annem nerede? Babamla mı gitti?
Annem dedeme gitmiş. Ben arayacağım onu, öğreneceğim, tamam mı? Telefonum odamda.
Sen kalkma. Ben getiririm.
Nereye?
Kuzey telefonunu istedi.
İskender Bey'in odasında mıymış Kuzey'in telefonu? Kim saldı seni?
Yenge, ne oluyor?
İskender Bey Kuzey Bey'i aşağıda istedi de.
Saçmalamayın, çocuk daha yeni kalktı.
Sen her delikten fırlamasana ya.
Kartal'ın haberi var mı bundan?
Hemşire, bu evde en üst emir İskender Bey'indir. Onun lafından sonra söylenen lafın da hükmü yoktur. Üstüne de laf söylenmez zaten. Anladın?
Tam duydum, iniyorum ben. Yenge sen Selin'i odasına götürür müsün?
Tabii. Gel canım.
Yavaş hareket et, tamam? Bir de aşağı indiğinde kimseyi dinleme. Gözünü kulağını kapat. Ev boş, tamam mı? Nasıl boş kağıda istediğini çiziyorsun? Bu eve de öyle yap. Yaman! Yaman, acil bir şey var. Bunda Kartal'ın kanları var. Laboratuvara gitmesi lazım. Karaciğer değerlerine bakılacak. Ee, laboratuvara gidene kadar kimse açmamalı. Havayla temas etmemesi lazım.
Kartal nerede?
Bilmiyorum. Beni buraya hapsedip gitti.
O şişeye tahlil yaptıracağım. Bu evdeki son günlerin. Bil, ona göre davran.
Bence benim bu evden gitmem ikimizi de rahatlatacak. Bir an önce gönder beni. İkimiz de ferahlayalım.
Bir şey mi ima ediyorsun?
İma etmiyorum. Hissediyorum. Beni öldürmek istiyor gibi bir halin var ilk gördüğünden beri.
İstesem şu an İstanbul'un varoşlarında yeni dikilen bir binanın betonuna gömülü olurdun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.